İşte bu! Hakem golü verme, hakem golü verme! Gol be! İşte bu abi ya! Ulan yirmi dakikada, yirmi dakikada top oynanmadı ya. Adam her şeyi puan çalıyor.
Koş lan Immobile.
Hadi lan.
Lan ver lan.
Lan iyi top attı lan.
Vur Rafa!
Vaa!
Rafa Silva!
Rafa, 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 Rafa. Bu da hakeme gelsin. Bu da hakeme gelsin.
Immobile çok iyi taşıdı ama ha. Son zamanlarda zaten açıklama yapıyor. Ben geri kazanmak istiyorum falan filan. Sezon bitti oğlum. Neyini kazanacağım bu saatten sonra?
Aha. Hadi. Ver içeri, ver içeri. Gol be! Rafa Silva. Rafa! Rashica'ya kalsa bunu da atamıyordu. Kaliteli ayak işte.
Yanındaki kim?
Bayağı güzel gol oldu. Bir tık yetişemedim gibi oldu ama Rashica topu ağlara gönderdi. Asistin asisti İnanılmazdı bu arada. Kimin verdiğini çok göremedim ama bunu Immobile atmış olabilir bu arada o pası. Vallahi yalan olmasa muazzam bir asist oldu gerçekten.
Vur lan!
Bravo lan Mustafa.
Helal lan. Vallahi girdiğinden beri savaşıyor ha. Girdiğinden beri savaşıyor.
Güzel oldu.
Ay, ay.
Araya güzel top attı ha. Dakika kırk dört. Mustafa içeri sert kesti. Rashica sapladı.
Bir Rafa Silva saplaması, bir Rashica saplaması.
Çok iyi be. Hadi.
Vur oğlum.
Aha geliyoruz.
Orada.
Gol. Gol be!
Bak atamayacak sandım.
Al sana cevabı gördün mü?
Al sana Raşit.
Tamam, bunu ben hesapladım. Güzel güzel. Mustafa'nın o çabası çok iyiydi. Hele şükür Rashica da kanat değiştirince.
Enişten ne dedi otuz dakikada bir de Rashica sana gol atacak dedi.
Bir şey diyeyim mi? Abi dışarı attı sandım ben.
Ben, ben, ben onu Rafa Silva zannettim.
Gol geldi. Top alanda gol. Rashica, Rashica. Raykaka kırk üç, Beşiktaş'ın sıfır yapıyor skoru.
Yok, Baresi galiba. İnanılmaz, inanılmaz bir. Yanılmıyorsam Yusuf Baresi olması lazım.
İnanılmaz bilekleri yok mu ya?
Yani müthiş oynuyor. Bugün gerçekten çok sivrilen bir oyuncu zaten. Gol.
Durma ya.
Uf! Of!
Offside.
Of! Lan! Lan ne vurdu be?
Vallahi çok güzel vurdu ha.
Offside da yok bu arada.
Aynen offside yok.
Offside yok. Ceza sahası dışında müthiş şut. Direkten dönüyor. Dönen topu Arda tamamlıyor. Hakem offside verdi ama pozisyon offside değil arkadaşlar. Gol yedilir büyük ihtimal.
VAR'ı dinliyor şu anda. Offside verdi. Sağ içi hakemi. VAR'dan ne karar çıkacak bakalım. Verdi ya. Golü verdi evet. Adana Spor golü attı.
İlk defa yedi kişi yaptı.
Oo.
Gol.
Offside. Offside ama offside.
Mükemmel.
Çok güzel vurdu.
Çok güzel vurdu.
Çok güzel vurdu.
Ha. Yo değil abi değil. Ben dedim sana, gördüm çünkü ben pozisyonu. Mal lan bizim hakemler.
Ulan nasıl verdi onu?
Offside. Gol. Gol. Gol kararı verildi.
Vur gol! Immobile!
Ya.
Sonunda.
Adana Demir kardeşim, atamazsan yersin, ne diyeyim ya.
Immobile kırdı sonunda şu bacağı ya. Yeter ya. Vuruyor girmiyor, vuruyor girmiyor, vuruyor girmiyor ya. Sonunda sapladı. Ciro Immobile saplaması.
Söyle.
Gol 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 gol. Yapıştır! Gol! Immobile! Gol be! Gol be! Gol be!
Hadi lan.
Gol
be! Yok offside.
Gol gol.
Yok offside.
Offside mi var diyor? Yok yok gol.
Yok ya, gol gol.
Gol ya. O da var ya. Yani zar zor orta geldi.
Zar zor ya, defanstan sekti orada ya. Yine açamıyordu orta zaten.
Defans,
Rashica var ya, bağıra bağıra ya gol attırıyoruz ya asist yapıyoruz.
defans olmasa.
Ama orada sanki defanstan birisine çarptı gibi.
Sekti sekti defanstan önüne düştü.
Def
Beşiktaş üçü atacak dedim arkadaşlar. Ve Rashica, Rafa Silva, Immobile üçlüsünden biri atacak üçüncü golü dedim. Immobile attı arkadaşlar. Beşiktaş farkı yeniden ikiye çıkardı. Immobile dakika altmış bir.
Beşiktaş'ımızın üçüncü golü.
Immobile! Immobile!
Immobile!
Beşiktaş!
Hadi bak, hadi baba gidiyor gel. Aferin yavrum. Bak geldi geldi geldi. Aferin sana, manyak gol attı be.
Gelir mi bir tane daha? Allahu Ekber.
Ra Vur! João Mario! Oyuna girdi, golünü attı.
Portekizliler ne yapıyor öyle? Siz neredeydiniz? Adana'yı mı beklediniz? <laughs> Sezon başından beri ne yaptınız siz? Ah ulan ah.
João Mario saplaması. Bugün saplama günü.
Portekiz saplaması.
Portekizli saplaması bugün ya.
sekiz numaralı formasıyla Can Mario! Can Mario! Can Mario! En büyük Beşiktaş!
Aha, yürü.
Vuruyor.
Yürü yürü Mario.
Ver Rafa'ya.
Ver içeri.
Ver lan.
Gel geri.
Vur.
Vur. Gol be! Gol be! Gol be! Gol be! Gol be!
Adam bir saattir gol gol diyordu, attı be
Gol be!
Her giren gol atıyor değil mi Rüzgar?
Gol be!
Bravo.
Gelen giden git çıkan gol atıyor.
Bravo.
Güzel gol attı bu. Ay,
Güzel, çok Enişte gelsen ya, geldin iki tane gol geldi.
Bravo!
Yeter. Maç bitti.
Joao Mario dört oldu arkadaşlar. Dakika seksen iki, dört bir. Joao Mario.